Senin öyle ya ben böyle düşünüyorum dediğin zaman bana saygı göstermiyor. Yani ancak onun gibi düşüneceksen, onun gibi hayata bakacaksan o zaman iyisin. Ama şimdi şey öğrendik yani dediğiniz gibi analitik düşünmede yani sorgulardık biz.
Yani
Her şeyi öyle atlamazdık. Bir dakika bu böyle ama niye böyle? Sağına, soluna, önüne, arkasına bir bakardık yani. Böyle diyorlar ama gerçekten böyle mi? Bu niye böyle? Bir niyet derdik en azından. Şimdi maalesef sorgulama yok. Yani bilgiyi direkt hani bir bilgisayar programı gibi alıyorlar. Aa bu doğru diyor. Doğru olduğu.
şeyin yani e,
Yani doğru diyor. Çip gibi böyle atıyor, kabulleniyor.
şimdi bir toplumda yaşadığımız için birbirimizi ister istemez eleştirmek zorunda kalıyoruz. Ya eleştirmek de lazım.
İki.
Ee, hani dost acı söyler diye bir laf vardır ya. Karşındaki insanın bir kötü davranışı varsa onu ona söylemek lazım ki kendini düzeltsin. Ve aynı şekilde eleştiriyi de kabul edebilmek lazım. İçine sindirebilmen lazım. Bunu yapmanın aslında en güzel yolu mizah ve karikatür. Pozitif enerjili bir iletişim oluyor arada.
Evet. Bir lafımız vardır. Dost acı söyler derler.
Evet, yani bu anlamda çok değerli bir kavram mizah, mizahi yaklaşım.
Buradan gelir.
Hani siz topluma mal olmuş bir insansınız, topluma yayınlarınız, karikatürleriniz var. İnsan arası ilişkilerde de bu mizahi yaklaşımı, esprili konuşmayı aslında ön plana çıkarmak lazım. O zaman çok daha şey oluyor, pozitif oluyor durum. Ve bir insan ne kadar çok kendine yapılan eleştiriyi kabul edebiliyorsa o kadar erdemli aslında. Hani denir ya, kendi kendinden dalga geçme yeteneği. Yani bu çok çok önemli bir şey bence. Bir insan kendiyle dalga geçebiliyorsa o kadar iyi bir insan demektir. Yani mizah böyle bir şey.
Aynen öyle. Aslında mizahın kökeni o hemen hemen. Yani kendinle önce dalga geçebilmelisin.
Evet.
Kendine de direkt öz eleştiride de yani her şeyi bilemeyiz.
Tabii ki.
Maalesef böyle bir şey var. Bakıyorum şimdi ya herkes her şeyi biliyor. Bilmediği bir şey yok.
Yani mes- mesela bana doktor olarak bazı bir şeyler soruyorlar mesela etrafımdan.
Hı.
Hani ben doktorum ama sağlık konusunda her şeyi bilmem mümkün değil. Belli bir alanım var. O alanda bile bilmediğim olabilir. Bilmediğim şeyi bilmiyorum diyorum ve bazen kendi yakın <laughs> çevremden eleştiri alıyorum. Yolda dolaşırken herkes her şeyi biliyor. Mesela bir yer soruyorsunuz, bir adres tarif ediyorsunuz, bilmese bile tarif etmeye çalışıyor. Bu kafa yapısından kurtulmak lazım.
Ya bir de şey var yani çok güzel bir laftır o. Cem Yılmaz hatta bir şeyinde gösterisinde kullanmıştı. Biz yani öyle yetişen bizim kuşak diyeyim, yaptığımız yani para kazanmak için bir şey yapmadık. Yaptığımız işler parayı, öyle diyeyim.
Aynen. Evet, tabii.
Amacımız direkt aa ben işte yürüyeyim şöyle para kazanayım falan öyle bir düşüncemiz olmadı. Ya ben karikatür çizerken ben bundan ileride çok güzel para kazanırım.
İşte gitar öğrenirken çok güzel para kazanırım diye başlamadık biz. Aklımıza gelmedi. Ha sonradan tabii aa, para ediyormuş falan dedik yani. Yaşamak için de iyi kötü bir para lazım sonuçta. İşte o zihniyet tamamen yok oldu. Ve bu neye yansıdı? Ee, insanlar sevdikleri işi geç, sadece nasıl para kazanırım o işe bakmaya başladılar. Mecburen tıp fakültesini kazanmış atıyorum ama gönlü hukukta. Gönlü hukukta olan bir adamın doktor olması kadar acı bir şey olamaz. Veya tam tersi. Doktor olmak isteyen bir insan hukuka gidiyor. Ne kadar acı bir şey bu. İşte liyakatsizliğin temeli de buradan yatıyor zaten.
Bu, bu konuyu Tutkularımız diye bir program yapmıştık. Orada işlemiştik. Tutku gerçekten istediğin, sevdiğin, yapabileceğin, motive olduğun bir şey. Para sonra geliyor gerçekten. Çok paralı bir meslek diye bir şeye tutkulanamıyorsun sen. Olmuyor. Yani sırıtıyor sonuçta. Dediğiniz çok doğru. Para sonradan gelmeli. Bir, bir işi iyi yapmak için yapmalısın. Paraya tutkuluysa darphanede çalışsın mesela.
O yani hayır, servet düşman değiliz.
Değil mi?
Onu seviyorsa onu yapsın. Yani sonuçta herkes sevdiği işi yaparak üretsin.
Evet.
Gerçekten severek. Yani Atatürk'ümüzün çok güzel bir lafı vardır. En vatanseverimiz işini en iyi yapandır.
İşini en iyi yapan.
Bu özünde bu.
Aynen.
Yani konuşmalarımızın toplamı bu.
Hangi iş olursa olsun o işini iyi yapar.
Çöpçüysen en güzel çöp, çöpçü ol. Babam da derdi rahmetli. Yani simit mi satacaksın? O simidi en iyi satan sen ol.
Evet, evet.
Yani yok, en iyi satışı her anlamında.
Yoksa en iyi simit.
<laughs> Taze simit sat.
Yani simit bayat, o bayat simiti bile en iyi satan sen.
Yani
<laughs>
yok, bayağı simidi sat.
<laughs>
<laughs> Ne diyelim, böyle eskilerden çok bahsettik. Bir, bir şarkı çalalım mı?
Çalalım.
Çalalım. Hadi bakalım.
Memnun oluruz. Tabii.
Hadi bir rahmetli Cem Karaca'yı hatırlayalım o zaman.
Tanıtırken gitar. Evet.
Evet, o kadar nostalji yaptık. Geçmişten bahsettik. elliler, altmışlar. Bu kadar e, nostaljiden sonra Cem Karaca'yı anmadan olmaz diyorum. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsan, bak o zaman resmime, benden sana son kalan bir avuç yanı şimdi cevap veremez ama ağlar yalnızlığına sen yalnız değilsin biliyorum, neredesin? Bu üzerdi beni, yaşasaydım görseydim. Hay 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 Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsan, bak o zaman geçmişe, benden sana son kalan bir avuç anı şimdi cevap veremez ama ağlar yalnızlığına, sen yalnız değilsin biliyorum. Neredesin bu üzerdi beni, yaşasaydın ve görseydin. Evet, İngilizcemi de aldık.
Çok güzel.
Evet, o, o dönemin sanatçıları da mütevazıydı, değil mi? Onları da eleştirebiliyorduk.
Tabii canım, tabii yani o yani bir de bir işin müzik tarafı var. <laughs> Bir de müzisyenlik tarafı var, müzik eğitmenliği tarafı var. Yani onlar da ayrı bir şey, yani ayrı bir program yapılabilir onlardan.
Evet.
Yani müzikle ilgili de çok doluyum aslında. Çok konuşulacak şeyler var.
Müzik eğitmenliği de yapıyor İlhan abi.
Evet.
Gitar dersleri veriyor.
Evet, şimdi burada şeyde e, Beylikdüzü'nde Semerkant Line'da e, gitar dersi ve piyano dersi veriyorum yavaştan. İşte emekli olunca tabii insanın canı sıkılıyor. O kadar yoğun bir tempodan birden emekli olunca boşlukta kalıyorsunuz.
Karikatür nereye gitti?
E, karikatür, e, karikatür yok tabii. Şimdi şu an ajanslara işte bir takım illüstrasyon işler, o tarz şeyler yapıyorum. Yani dergi yok ki, nerede çalışalım? Dergi mi bıraktılar bize? Yok, dergi yok.
Evet.
Yani şu an var olan dergilerde çalışmanın şöyle bir anlamı yok. Birincisi ekonomik olarak herhangi bir katkı yok. Belki Instagram'da, Face'te bir takım karikatürler paylaşarak oyalanıyorum diyeyim. Biz bu o kuşağın son para kazanan insanlarıydık. Yani zamanında o kazandığımız paraları işte o birikimlerle şu an hayatta işte emekli oldum. O şekilde yaşamaya, gene sevdiğim bir şekilde yaşamaya devam ediyorum. Öğrenci yetiştiriyorum. Hem karikatürde hem müzikte. E bu da beni mutlu ediyor. Hı.
Mesela bazı karikatürler var, çok dolu o kare.
Hı.
Çizgilerle dolu. Ama bazı karikatürler var çok sade. üç beş çizgiden oluşmuş.
Hı hı.
Yani böyle bir ekol farkı mı var yoksa bu insanın içinden gelen bir şey mi?
Evet. Karikatüristler arasında iki tane tarz karikatür vardı. Birisi dergi karikatürcülüğü.
He.
Yani balonla anlatım. Kelimeleri de kullanarak, ifade ederek, yazarak da anlatıyor ama sadece yazarak değil. Yani alttaki Resim de, alttaki karikatür de o balonu güçlendirecek şekilde. Bir de tamamen yazısız dediğimiz, yani ilk Marko Paşalardan, Amca Beylerden, Akbabalardan gelen o dönemde sadece çizgiyle anlatım var. O ayrı, yani iki ayrı branş diyelim. Yani o öyle derdini anlatıyor, o öyle derdini anlatıyor. Bu bir tercih meselesi. İkisini de yapıyorum. Yani sadece çizgiyle de anlatıyorum. Gerçekten üç dört çizgiyle
Sırf çizgiyle anlatmak daha mı zor bir iş acaba?
daha zor. Yani daha bir, daha bir, nasıl diyeyim, daha bir yaratım süreci daha zor.
Daha zor değil mi?
Yani sadece çizgiyle öyle bir şey çizersin ki yüzlerce kitap yazmanın yerine geçer. Onun ustaları özellikle Semih Balcıoğlu, Zeki Beyner, Nihat Cüblekler, yani Turhan Selçuk, özellikle Turhan Selçuk, o ekolün diyeyim.
Evet.
Öyle bir ekol hala da var, hala da şey. O bir tercih meselesi. Ben ikisini de seviyorum. Ha, ben daha çok balon karikatürüne mey- meyil ettim çünkü yetiştiğim ortam öyle. Oradan beslendim. Ustalarımız işte Oğuz Arallar, o dönemin Latif Demirciler, Behiç Pekler, yani o, o dönemde özellikle Gırgır ekolünde biz o Gırgır ekolünün temsilcileri olarak çalıştık.
Evet, nedir o gırgır ekolü?
Gırgır ekolü. Gırgır ekolü kendi içinde ayrı bir şeydir. Espri bulma tekniğinden tutun. Yani öyle bir espri yaparsın ki e, karşı tarafı yerin dibine sokarsın aslında. Ama o yerin dibine soktuğun kişi güler sana.
Hiç unutamadığınız öyle bir espri var mı?
Yani
Sizin de olabilir, bir başkasının da olabilir.
tabii neler yapılmadı ki, neler neler. Yani Gırgır ekolünde karşı tarafa hakaret etmezsin. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır gibi böyle güzel güzel okşaya okşaya döversin. <laughs> Kökü hicve dayanır. Öyle bir şey yaparsın da işte kinaye de vardır içerisinde ama bir hakaret yok. Anlayabiliriz hepimiz.
Avanak.
Tabii. <laughs> Bilmez miyiz?
Avnak Avni. O Google Google'la dıgıl dıgıllarla neler neler anlatıyor. O Avni sensin. Farkında değilsin ama yani. Ama evet ya falan bir gizliden düşünüyorsun. İşte o gizliden düşündürmeyi sağlıyor. Gırgır ekolü odur. Sonraki ekoller bilmiyorum ya. Onlar böyle artık şey ne bileyim merdiven altı mizah. Küfürle güldürmek, yellenmeyle, şunla bununla, geğirtiyle güldürdüklerini zannediyorum.
İnsan hani direkt kendisine yapılan bir eleştiriyi kabul etmek istemez ya, orada nefsi devreye girer. Hani bu tip karikatürlerde sanki başkasını eleştiriyormuş gibi algılıyor insan ama ondan bir ders çıkarıyor. Hani kendine çok üstlenmeden oradan bir kendine bir payı çıkarıyor.
Hı hı. Ha bak aklıma mesela bir örnek geldi. Mesela bir diyetisyen adam zayıf, incecik, artık böyle kemikleri sayılıyor böyle falan. O vaziyette gidiyor böyle. Kös kös gidiyor. Arkada da iki tane tip vardı. Bizim öyle Gırgır'da çok kullanılır. İki tane tip. Ya arkadaş diyetisyen ama kaç yıldır işsiz diyor. Falan. <laughs> Yani onun gibi
Evet. Bir de şey değil mi? Espriyi bulanla karikatürü çizen de farklı olabiliyor.
olabiliyor. Tabii. Yani ikisini de yapabilirsin. Yani öyle bir kural şart yok. Mesela Orhan Alev var, Süleyman Gökler vardı. Onlar sadece espri buldu. Gani Müjde.
Gırgır'da, Gırgır döneminde Gani Müjde yazı yazardı. Artı Gırgır'ın kapağından tut, ikinci, üçüncü sayfa gündem haberlerine kadar espri bulurdu zaten. Gani abinin hiçbir çizim yeteneği hiç olmadı. Yani o kadar menbaanın içinde
Onun esprilerini genelde kim çizerdi?
herkes çizerdi. Herkes. Yani Gırgır dergisinde çizer olan herkes
Senin ilk çalışman espriyle mi çizimle mi oldu?
espriyle, espriyle oldu.
Senin esprin çizildi, kapak oldu.
Benim esprim çizildi. Kapak oldu. Çarşaf dergisinde başladı. Ondan sonra Mesut Ekeler.
Kim, kim çizmişti onu?
Mesut Ekeler, buradan Mesut abiye selamlar. Hatta ilk Kurban Bayramı esprisiydi. Yani kurban kesmek yerine kurbanı tıraş ediyordu. Öyle bir kapaktı. <laughs> Komşu siz ilk defa kurban kesiyorsunuz galiba diyordu falan. Orada
Espriler de herhalde çeşitlere ayrılıyor değil mi? Yani siyasi, sokak, nasıl, nasıl yani o nasıl sınıflandırılıyor?
tabii. Yani şimdi espride e, ortadan espri dediğimiz, yani onlar ortadan espriler hani o dönem için suya sabuna dokunmayan espriler. Çok havadan espriler. Yani ne bileyim arabasını sırtlamış, park yeri bulamamış, işte evde şey portmantoyu asmaya çalışıyor falan. O tarz böyle hiçbir şey olmayan, yani tezatlarla bulunan espriler. Bir de siyasi espriler. Yani o siyasi espriler tamamen hiciv. Yani direkt tarikat, saldırı. Öyle espriler.
Bir de buna üçüncüsü eklendi, küfürsel espri.
Kategoriye bile sokmuyorum. O bilmem neyle yani burnunu karıştırma bilmem mıçan adam.
Bu arada bir polis sireni duydum. Kimden geldi o?
Benden.
Beni almaya gelmişlerdi.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar çabuk mu geldiler?
Memur Bey geliyorum bir saniye.
Mesela şu espri, aklıma bir espri geldi.
Bu, e, bin dokuz yüz
İğrenç olacak ama burnunu kurcalamaktan bahsettin.
Hı. Ee,
Burnunu kurcalayan bir adam konuşma balonuyla dese ki beynimi kurcalayan bir şeyler var.
<laughs>
İşte o burnunu fazla kurcalamada beyine kadar gitmiş herhalde. O beyin gitmiş zaten. Beyin gitmese o burnunu kurcalamaz zaten.
bin dokuz yüz seksenlerde şu anki sosyal medya çok aktif olsaydı mesela, bu Gırgır'ın en aktif olduğu dönemlerde gerçi olamazdı ama dergi olamazdı ama yine de hani hayalen soruyorum, ya da aşırı özgürlük ortamı olsa şu sosyal medya dö- döneminde ve inanılmaz bir şekilde karikatüristler üretmeye başlasalar nasıl gerçekleşir her şey?
Güzel bir ütopya. Sanatçılar çok saldırır. Ortam hiç böyle olmazdı. Güzel bir Türkiye olur. Liyakata önem veren, çimenler uçar.
Pozitif enerji olurdu. Her taraf pozitif enerji dolardı.
Evet, evet.
Bu Face, Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan çok sayıda yayınlanırdı.
Ya gene Facebook olsun, gene Twitter olsun ama da bir düzey olurdu.
Ee,
Bir amaç için kullanılır. Bilgi paylaşımı olurdu, platformlar olurdu. Ben teknolojiye karşı değilim ama onun nasıl kullanılmasıyla ilgili. Şimdi ekmekle, şey bıçakla ekmekle kesersiniz, adam da öldürürsünüz. Nasıl kullandığınıza bağlı. Liyakat olduğu zaman, eğitim olduğu zaman her şey çok daha güzel olur. Yani aşıyı biz bulurduk mesela. Almanya'da bulan Türk ile övünmezdik. Direkt Türkiye'den çıkardı o kişi.
Ortam olmadığı için maalesef hiçbir şey yetişemiyor. Çorak bir toprak gibiyiz şu an. Susuz.
Karikatür de sonuçta bir kabiliyet istiyor değil mi? Yani hiçbir kabiliyeti olmayan biri çok iyi eğitimden geçse ne kadar başarılı olabilir?
Hiç olamaz. Yani yani yüzde beş, yüzde on bir nasıl derler bir Allah vergisi bir yetenek olması gerekiyor.
Ama hani
Şuna benzeteceğim. Mesela bir konuyu çok çok iyi bilen bir insan o kadar zor bir konu da olsa iki üç cümlede konuya çok yukarıdan bakabildiği için e, küçücük bir çocuğa bile rahatlıkla durumu anlatabilecek kadar netlikte anlatabilir. Aslında karikatüre de kabiliyeti olan ve o konuda geniş bir perspektifi olan bir insan, vizyonu ve kabiliyeti, çalışmışlığı, bilgisi olan bir insan da herhalde üç beş çizgiyle olağanüstü şeyleri anlatabilir.
Hı. Hı hı. Hani çok böyle süper bir şeyler çıkarmasa da mutlaka o yani o ona bir emek veriyorsa, ona bir çalışıyorsa mutlaka, ama bilgi, kültür bunlar tabii ki mutlaka. Yani mesela e, hocalarımız bize okuyun derdi. Bol bol okuyun. Yani bilmem ne ülkenin bayrağının renklerine kadar, ikonuna kadar, şeyine kadar bilin derler. Bilgiyi de işlemek. Tamam, unu verdim ama nasıl ekmek yapacağını da bilmen. Yani tekniği de bilmeniz gerek. O teknikle beraber ya espri bulmanın da bir tekniği var. O onlar öğretilebilir.
ya da bir espriyi üretip çizerken mantık hatasına düşmemek için genel kültürün çok yüksek olması lazım.
Tabii. Tabii yani espri bulmanın e, kendi içerisinde çok teknikleri var. Yani onları öğrenebilirsiniz. Hicvedeceğim veya işte eleştireceğim. Bunu işte karikatür sanatıyla nasıl yaparım? Bu, yani bu, bu da öğrenilebilen bir şey.
Bu arada İlhan abi çok zor bir işi başarmış. Bir hatırası var. Şu anda sigara da kullanmıyor.
Evet.
Alkol de almıyor. Bu konuyla ilgili biraz detayları senden dinleyelim.
E, sigarayı bırakmak kolay oldu da alkol konusunda özellikle yirmi yedi yaşındayken gittiğimiz ortamlarda her yerde alkol önümüze geliyor. Çok rahatlıkla ulaşabildiğimiz, çok rahatlıkla. Bir de o zamanlar o gençlikte herhalde ben alkol içince çok daha güzel çalıyorum falan, alkol alınca gibi saçma sapan bir takıntımız var. Takıntım vardı kendi adıma. Ki hala müzisyenlerde vardı bu gerçekten. Ama o yanlış bir şey. Yani o bir şehir efsanesi. Ya yok öyle bir şey. E, alkol alınca daha kötü program yaptığının farkına ayık olunca anlıyorsun. Bir adım daha atsaydım o uçurumdan aşağı düşüyordum. Alkoliktim. Yani sabahları bir tasa rakı üzerine bir hafif sulandırırdım. Ekmek doğrardım. Kaşıklardım onu sabahleyin. Kahvaltım buydu. Ee, bir gün rahmetli babam gel, geçti karşıma, iki tane bardak koydu. Bak oğlum dedi, burada dedi yaşam var dedi. Bu bardak bir tanesinde dedi hayat var. Bu senin geleceğin dedi. Bu da ölüm dedi. Alkol dedi. Tercih senin oğlum dedi. İster geleceği al dedi, ister ölümü al dedi. Ya bilmiyorum, o örneklemesi ve tonlaması çok dokunmuştu bana. Yani çok Düşündüm. Ben ne yapıyorum? Geldim. Ki babam öyleydi. O da, o da ayrı bir tokatçıydı. Yani lafla döverdi. Dövse daha iyiydi. O lafı dedikten sonra bayağı bir düşündüm ben. Ve o lafı söyledikten yaklaşık altı ay sonra babam vefat etti. Babamın o sözünü ben kendime bir vasiyet olarak aldım. Dedim baba içmiyorum. Hayatı seçiyorum. Ve işte sene bin dokuz yüz doksan altı otuz Kasım alkolü bıraktım. Ama ilk aşamada, ilk bir ayda, burada hocalarım çok daha iyi bilirler. E, vücut tepki gösterdi tabii. Aşırı terlemeler, duvarlarda yılanlar görmeler, böyle örümcekler geziyor bilmem ne falan. O alkolü istiyor vücut. O benim en büyük hayatımda verdiğim en güzel karardır. Burada izleyen gençler de olursa benim hayatım güzelleşti. Evlendim. İki tane kızım var. Mutluyum yaşadıklarımdan. Yani iyi ki de e, o alkolü bırakmışım.
Peki yaratıcılıkta sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ne kullanıyorsun abi derler ya, ona bir etkisi var mı?
E, var tabii. Aslında yapacağının onda birini yapıyor.
Hayal gücünü genişletiyor mu yoksa?
Hayır, onda birini yapıyor yapacağını. Yani yapması gerekenin onda birini yapıyor. O ya onda birini yaptım zannediyor. Yok öyle bir şey.
Yaptığınız iş gerçekten çok büyük bir başarı. Yani herkes yapamaz bunu. Bu, bu kararlılıkta olup bu kadar kısa sürede e, bitirmek çok çok büyük bir başarı. Tebrikler.
Bu duygusallıkla da alakalı, e, daha uçlarda oluyor.
İnsanların davranış değişikliklerini yapmaları çok çok zor. Bunu yaparken de duygusal beyin devreye girerse çok daha başarılı oluyor.
Hı hı.
İnanılmaz karikatürler çıkar. Çünkü aşırı duygusal devinimler var.
Hı.
Herhalde çıkmıştır değil mi bu konularda bir takım çizimler, karikatürler.
Çok, çok çıktı.
Hatta müzik de etkilenmiş olmalı.
Hat, heh. Hepsi, hepsi etkiler. Tabii ki yansımaları oldu yani.
Bilmiyorum, beste, beste güfte yapıyor musunuz ama?
Yapıyorum. Bu kadar şeyin arasında bir de tiyatroya da bulaştım ben. Az ya, <laughs> karikatür yetmedi. Şöyle tiyatroya bulaştım. Tiyatroya da yazarak bulaştım. O zaman Muzaffer İzgü ile tanışmıştım ben. Çocuk oyunları yazardı. Çok hoşuma gitti çocuk oyunları yazmak. Yani çocuk oyunları yazma fikrini e, o vermişti. O zaman, hatta Yalvaç Ural Milliyet Gazetesi'nde, Milliyet Çocuk'ta çalıştığım dönemlerde orada da bant karikatürler çizerdim. Bir gün oturdum bir çocuk oyunu yazdım. Kralın canı sıkılıyor diye. E, o, o zaman o dönemde tanıştığım tiyatrocu arkadaşlarla verdim oyunu teksi. Çok hoşlarına gitti. Oynandı. İşte o dönemden sonra Milli Eğitim Bakanlığı bir de bana ödül verdi. En iyi çocuk oyunu metni ödülü. T R T arşivine alındı oyun. Canı sıkılan bir kralı anlattım. İşte bunlar hep e, beslendiğimiz yerlerden gelen şeyler. Utanmadan çıktım sahneye, arlanmadan o kadar tiyatrocunun arasında.
Yani oyunculuk da var.
Ama tabii çok uzun sürmedi. <laughs> Yani oyunculuğum çok uzun sürmedi ama oyun, oyun hala oynanıyor. Kralın Canı Sıkılıyor oyunu hala repertuarda var. Güzel bir oyundu. Ama oyunculuğum çok uzun sürmedi. <laughs> Onu beceremedim. O kadar değil yani. <laughs> Kent Orkestrası vardı. Orada çalışmıştım. Gitarist olarak. O da şöyle oldu. Orkestranın gitaristi, yani kendi gitaristleri. Onlar fosiller grubuydu zaten. Yaşlılardı hep.
Trafik kazası geçiriyor gitarist. E, tabii o sırada Emin Aydın vardı işte benim beraber çalıştım Bakırköy Belediyesi'nde. E, Emin abi dedi böyle böyle gitaristleri dedi kaza geçirmişti. Konser de var hafta sonu. Yani dinleti var. Sen gelir misin falan öyle başladı. Sonra ben devam ettim. Bayağı bir iki sene falan çaldım. Onun dışında Murat Göğebakan'la çalıştık rahmetli. Haluk Levent'e konserinde bir turnesinde eşlik ettim. Onlar çok zorlu işler aslında. Çok aşırı enerji isteyen işler.
Biraz ticari de boyutu var değil mi sanat?
Mesela bir, işte mesela Kuveyt Türk'ün düzenlediği o dönemde bir turne vardı. Bir buçuk ay sürdü. Bir buçuk ay. Yani bir tırımız vardı. Tırla Türkiye'yi gezdik. Anadolu turu yaptık. Yani buradan İzmit'ten başladık. Ta şeye kadar, e, Tunceli'ye kadar gittik. Dersim, Tunceli, Sivas, Malatya, Kayseri her yeri gezdik. Çok meşakkatli bir işti. Zaten ondan sonra son oldu o. Müzikte çok güzel şeyler yaptım. Ona inanıyorum. Yani hem mutfakta olsun hem sahnede olsun. Genelde Latin müzikleri ve klasik Batı müzikleri tarzında çalışıyorduk. İşte çocuklarla çalışmam da tiyatroyla başladı.
Aslında keşke küçücük çocuklar saatlerce, gönüllerince etraf kirletme derdi olmadan üstlerini başlarını bir şeyler çizseler, yaratsalar, yapsalar, etseler.
O oldu işte. Yani,
Yani o çocuklar geleceğin yazar çizerleri olacaklar. Şu anda dijital çağdayız. Yani bu gülmece, mizah dijital çağla nasıl bağdaşacak?
hı.
Bu bir takım algoritmalar çıkıyor, bir takım yazılımlar, robotik sistemler. Acaba bu karikatür sistemi, mizah nerelere evrilecek? Yani binlerce yıl öncesinden Hitit kabartmalarından, işte Bektaşi fıkralarından, Nasrettin Hocalardan, orta oyunlardan, Karagöz oyunlarından geldik. Bu aşamalar bundan sonra acaba elli yıl, yüz yıl, beş yüz yıl sonra nasıl olacak? Hayal gücümüzle neler söyleyebiliriz?
Yani yani şu an mesela çizer arkadaşlar, mesela Erdil Yaşaroğlu YouTube'da karikatür nasıl çizilir, nasıl yaparız, nasıl ederiz, yani heves edenler için öyle bir yapan arkadaşlarımız var. Yani onlar kendi başlarına bir mücadele veriyorlar ama e, tabii bu interneti yani bu şeyi kullanmayla da ilgili bir şey. Fakat çok fazla bir ilgi görmüyorlar açıkçası. Yani işin acı tarafı o maalesef. Yani olması gereken olmuyor. Ama benim bu okullarda yaptığım ki ilkokul, ilkokul bir sınıf, birinci sınıflara da ben aynı şekilde o kategoriye sokuyorum. Mesela bakın sanatçılara, mesela Metin Akpınar. İşte babası bir tiyatroya götürmüş. Oradan etkilenmiş ve bir Metin Akpınar çıkmış. Benden birisi etkilensin ya. Bin tane çocuktan bir tanesi etkilensin.
Evet. Bir kişi yeter.
Yani bir kişi yeter.
Evet.
Yani o deniz yıldızı hikayesini bilirsiniz. Yani deniz yıldızı alıp e, denize atan adamın hikayesi. İşte yanına gelir birisi. Sen ne yapıyorsun ya burada Binlerce deniz yıldızı var. Sen onun bir tanesini atıyorsun, kurtarıyorsun. Ama binlerce var. Hayır diyor. Bak bu kurtuldu.
Daha fazla sözü uzatmayalım. İlhan abiyi çok fazla yormayalım. Yine bir müzikle bence elvedaya doğru gidelim mi?
Estağfurullah, ne o?
Ne dersiniz?
Evet.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir Rodrigo yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım.
Rodrigo'nun gitar konçertosu. Rahmetli Deniz Gezmiş'i alalım, alalım burada da.
Tamam.
Biliyorsunuz o hikayeyi ama
Hikayeyi de duyalım.
son isteği neydi Deniz Gezmiş'in rahmetlinin?
Neydi?
Bir çay, bir sigara ve Rodrigo'yu dinlemek istiyorum. Evet.
Tamam abi, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada kafa yoranlara da başarılar diliyorum. Yeni
Çok
Çok sağ ol.
konularla görüşmek üzere diyorum.
teşekkür ederiz.
Elinize ağzınıza sağlık.
Konuklarla, yeni konuklarla.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Herkese e, iyi günler dilerim. Şu an gündüz. <laughs> Görüşmek üzere.
İyi ki geldin, iyi ki varsın.
Sağ olun. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.